Bağcılar'da Mahmut Bey Mahallesi Peyami Safa Caddesi'nde bulunan Mahmutbey Kültür Merkezi ve Bilgi Evi'ndeyiz. Bağcılar'ın beşinci Bilgi Evi olarak hizmete girmiş olan bu bilgi evinde üç projeksiyon destekli derslik, bir bilgisayar sınıfı, bir konferans salonu ve rehberlik servisi mevcut. Mahmutbey Kültür Merkezi ve Bilgi Evi'nde çocuklar üçüncü sınıftan sekizinci sınıfa kadar müfredat derslerine destek niteliğinde eğitim desteği alıyorlar. Yani Türkçe, matematik, sosyal, fen, İngilizce gibi dersleri okullarının haricinde buradaki öğretmenleri eşliğinde ücretsiz olarak pekiştirme olanağına sahipler. Ayrıca hobi niteliğinde masa tenisi, satranç, bağlama, gitar, eğlenceli oyunlar, şiir, tiyatro, bilişim, halk oyunları, el sanatları, müzik, kitap okuma ve geri dönüşüm kulüpleri oluşturulmuş. Herkes isteğine ve yeteneğine uygun bir kulübe üye olabiliyor ve yeteneklerini geliştirebiliyor burada. Ne kadar güzel. Ama hemen hatırlatalım. Sadece çocuklar ve gençler değil, yetişkinler de yararlanıyor bu bilgi evinden. Kültür merkezinde spor salonu da mevcut. Çok güzel. Oldukça geniş içerisi. Bakın kültür merkezinin duvarlarına rengarenk. Bilgi verici tablolar görüyoruz duvarlarda. Osmanlı padişahlarına ve alanında isim yapmış tarihi şahsiyetlere ait fotoğraflar asılmış ve altlarında da onlara ait kısa bilgiler verilmiş.
Burada eğitim alan herkese başarılar dileriz. Ülkemizin her yanında, her mahallede kültür merkezleri ve bilgi evlerimizin çoğalmasını dileriz. Bir sevdadır Bağcılar.